Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kesirler konusunu tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise bütünden parçaya, parçadan bütüne problemlerini nasıl çözeceğiz? Bugün bunu öğreneceğiz. Peki ne demek ki bütünden parçaya, parçadan bütüne? İlk olarak bütünden parçaya bir örnek ile başlayalım. Şimdi düşün, çok güzel bir güneşli sabah. Uyandın, öğrendi ki kahvaltıya misafirler geliyor ve annen dolabı açtı, yumurta bulamadı. Dedi ki oğlum ya da kızım fark etmez. Hadi git lütfen bana yumurta al. 12'lik yumurta. 12 tane yumurta alman gerekiyor. Gittin aldın. Sonra aksilik değil mi? Çok dikkat etmene rağmen yumurtaların 4'te 3'ünü kırdın. Şimdi 4'te 3'ü ne demek ki? Benim bunu öncelikle bilmem lazım. Hani 12'nin 4'te 3'ü ne demek? Eğer çok bir şeyse gidip geri yeniden almam lazım. Az bir şey kırıldıysa ne oldu? Yeni almama gerek yok. Yani 2-3 tane kırıldıysa devam edersin, yoluna gidersin. Bu idare eder. Ama çoğu kırıldıysa, yani 12 yumurtanın 10 tanesi kırıldıysa ne yaparsın? Geri dönüp yenisini alman lazım. İşte bizim burada bugünkü öğreneceğimiz ilk ünitemiz bütünden parçaya başlığımızda bir bütün var elimizde. 12 tane yumurta var ve bunun 4'te 3'ünü kırdın. 12'nin 4'te 3'ü ne demek? Bunu bulacağız. Soru şöyle olsaydı eğer, bak karıştırma diye söylüyorum. 12 tane yumurtanın 10 tanesi kırıldı. Burada direkt anlıyorsunuz zaten. 10 tane kırılması ne demek? 12 taneden 10 tane çıkartırım. 2 tane sağlam yumurta var demek. Elimde 12 tane sağlam yumurta kaldı. Ne yaptım bak ben burada? 12 tane yumurta vardı. 10 tanesi kırıldı. 2 tane sağlam kaldı. Ama bizim bugün öğreneceğimiz konu ise şu. 12 tane yumurtanın 4'te 3'ü kırıldı. Benim 12'nin 4'te 3'ünü bulmam lazım. Elimde bir bütün var. Tekrar söylüyorum. Bunun bir kesir kadarını kırmışım. Ne demek şimdi bakalım hemen. Elimde 12 var. 12 tane yumurta var. 4'te 3'ünü kırıyorum. Şimdi bir şekillendirelim bak. Elimde 4 tane parça varmış. Ve bu parçanın tamamı eşit yapamadım. Yine fark ettim. Bu parçanın tamamı, şurayı böyle bir silmek istiyorum. Şurayı öncelikle. Bunu yukarı yazmak istiyorum. Elimde 4 parça varmış.
Ve bu 4 parçanın tamamı kaçmış? 12. 12 tane yumurta var bak, bir bütün elimde. Ama bana burada anlatırken diyor ki bu 12 yumurtanın 4'te 3'ü. Yani 4 parça var. Bunun tamamı 12. Ama bunun 3 tane. 4'te 3'ü ne demek? Bak 4'te 3'ü bu değil mi? 3 tanesi kırılmış. Geriye kaç yumurta kalıyor? Şimdi ben o zaman ne yapmam lazım? Öncelikle şu her bir kutucuğun ne olduğunu bulabilirim. Çünkü bunun tamamının 12 olduğunu biliyorum ya. 4 tanesi 12 ise bir tane kutucuk kaç olduğunu bulurum. 12'yi 4'e bölerim. Ne olur? 3. Demek ki bu kutucuğun bir tanesinin değeri 3. Bunlar eşit olduğundan dolayı ben her ne kadar eşit çizemesem de yine bu 3, bu kutucuk 3, bu kutucuk 3, bu kutucuk 3. Yani ne yaptım ben aslında burada? 4'te 1'ini buldum. 4'te 1'ini. Onları nasıl buldum? 12'yi paydaya bölerek. Çünkü 4 tane parçası zaten 12. Bir bütün var elimde. Kırdığım kısmı o zaman hesaplarsam bu 4'te 3'ünü kırdım ya, şu 3 tanesini kırdım yani. 3 burada, 3 burada, 3 burada. 3, 6, 9 tanesini ben kırmış oldum. Kırmadığım kısım ne? 3. Yani ben çoğunu kırmışım. Bu 3 tane yumurta benim misafirlerime yetmez. Geri dönmek zorundasın yani açıkçası. Anlaştık mı? Eğer şimdi bir tane daha örnek verelim. Soru şöyle olsaydı. 12 tane yumurtam var. 4'te 1'i kırıldı. Şimdi ne oluyor yine? 4 tane parça var elimde bak. Ve bu 4 parçanın tamamı 12'ymiş. Bir bütün var. Bak aklına böyle kodla. Başlıkta zaten bizim bütünden parçayaydı ya. Bir bütün var ve biz bunu parçalıyoruz. 4 parça da bak benim buradaki paydam. 4 parçamın tamamı 12 ve ben bunun öncelikle bir kutucuğu bulurum. Onu da nasıl bulurum? Buradaki 12'yi paydaya bölerek 4'e böldüm 3. Bunun her biri 3. Ve 4'te birini kırmışım bak birine. O zaman şuradaki biri gitti. 3 tane kırmış. Bunu da şöyle bulursun. 12'yi 4'e böldüm ya. 4'e böldükten sonra 3 çıktı. Buradaki 3 ile de bak buradaki 1'i çarparım. Ne kadar kırdığımı bulmak için. Aynı soru için bak buradaki soru için de geçerli. Bak şimdi 3, 6, 9 her defasında bu şekli çizip toplamak yerine ne yaptık? Bak 12'yi 4'e böldük. Sonra 4'te 3'ünü kırdığı dediği için 3 çarpı buradaki 3 çarpı buradaki 3. Bak 9. 9'unu kırdı.
Burada tekrardan almasına gerek var. Çünkü elinde 3 tane sağlam yumurta kalmış. Burada almasına gerek yok. Burada çünkü 3 tanecik kırıldı. Anladınız mı ne yapmak istediğimizi? Mesela buradaki soruya bakalım. Bir araba gideceği 300 kilometrelik yolun 5'te 3'ünü gitmiş. Buna göre bu arabanın kaç kilometre yolu kalmıştır? Benim yapacağım şey öncelikle şu. Şimdi bir tane yol düşün. Rengimi değiştirmek istiyorum. Bu yol kaç parçaya ayrılmış? 5 parçaya ayrılmış. Ve bu yolun tamamı kaç kilometre? Arkadaşım vermiş yukarıda bak. 300 kilometre yolumun tamamı, bütünümü vermiş zaten. Peki, şimdi şekilli yapalım öncelikle. Sonra her defasında şekil çizmeyeceksiniz. Onu sileceğim. Kenara da şekilsiz şekilde yapacağım. Bunun tamamı 300 kilometre ve 5 parçası var. O zaman ben her bir parçayı bulamaz mıyım? Bulurum. 300'ü ne yaparım? 5'e bölerim. Kaç oldu? 60. Demek ki her bir parçam 60 kilometre. Peki bu 60 kilometre olan her bir parçanın kaç parça gitmiş? 3 parçası gitmiş. Bunu gitti, bunu gitti, bunu gitti. Toplam o zaman kaç gidiyor? 180 kilometre gitmiş. Gitti. Şurada araba. Ne kadar yolu kalmıştır diyor. Kalan da zaten bak burada gözükmüyor mu? 120 kilometre kaldı. İstersen direkt buradan bakabilirsin. İstiyorsan 300'den 180 çıkartırsan yine 120. Zaten ama burada böyle bariz şekilde 60-60 yazarken 300'den 180 çıkarmanın da anlamı yok tabii ki. Bu şekilli hali. Şekilsiz halini yapıyorum şu an. Şurayı sildim. Şimdi bütünden parçaya sorularında mantık şu. Bir bütün var ve bir kesrin kadarını bulacağım ya ben. 5'te birini bul öncelikle. Yani 300'ü öncelikle paydaya böl. Çünkü tamamı 5 parçanın tamamı 300. Ben o zaman bir parçasını bulurum. Şeklini hatırla şu anda aklında. Bir parçası 60 kilometre. Ama ne kadarını gitmişti? 3 parçasını gitti. Hatırla, daha demin çizdim. Şimdi hayalinde kur diye bilerek tekrardan çizmiyorum. Bilerek sildim. 60, 60, 60. 3 bölümü 60. Ben bunları işte teker teker 60, 60, 120, 120 ile 60 topladım işte 180 değil de buradaki 60 ile de işte yukarıdaki paydaki 3'ü çarparım. Bak 180 kilometre güle güle gitmiş. Bana kalanı soruyor, bak kalanı.
300 kilometre tamamı değil miydi yolun? Evet. 180'in de gittiğine göre 120 kilometre kaldı. Çok kolay değil mi? Evet, şimdi o zaman devam edelim. Ne diyor? Aşağıda verilen çoklukların, yani bir bütün verilmiş, istenilen kesir kadarını bulun. Bulalım. 20'nin 5'te 4'ünü soruyor ya da 20'nin 4'te 4 bölü 5'ini soruyor. Ne yapıyorduk? Bu bir bütün, bak aklında şöyle kalsın. Bu bir bütün vermemiş mi? 20 vermiş zaten. Bu bir bütün. O zaman bütünden parçaya sorusu bu. Ne yapıyorduk bütünden parça sorularında? 5 tanesinin tamamı 20'ymiş. Ben o zaman öncelikle 5'te birini bulurum. Yani birim kesrini bulurum. Onu bulmak için ne yapıyordum? 20'yi 5'e bölüyorum. 4. 4'ün yani şöyle öncelikle bir tanesinin şeklini yapayım da tam otursun aklınızda. 1, 2, 3. Şurası yine küçük oldu ya. Tamam. Şimdi bak 5 tanesinden tamamı 20. Ne yapıyorum ben bunun? Öncelikle her birini buluyorum. Ne yapıyordum o zaman? 20'yi 5'e böldüm. Her biri 4 çıktı. Ama ben de burada 5'te 4'ünü sorduğu için yani 4 tane kutucuğu soruyor. Burada da her birini topluyordum. 4 ile 4'ü çarpmam gerekiyor yani. 16 oluyor. Ama işte bu şeklini çizmek istemiyorum ya her defasında. O yüzden ben 20'yi 5'e böldüm. 4. Sonra 4 ile de buradaki 4 ile de payı çarpıyorum. Bak buradaki 4'ü. Demek ki 16. Geldik şimdi B şıkkına. Şekil çizmeyeceğim bu sefer. Ama şunu hayal etmeni istiyorum bak. 7 parça var ve bunun tamamı 21. O zaman ben öncelikle bunun birim kesrini bulurum. Bu da ne demek? 21'i 7'ye bölmek demek. 21'i 7'ye bölüyorsun. 3. 5 tanesini soruyor bak. 5 bölü 7'sini soruyor. O zaman 3 ile de 5'i çarparım. 15. Tamam. Şimdi buna bakalım. Melis bir testteki 50 sorunun 10'da 7'sini doğru cevaplıyor. Buna göre Melis kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Yumurta gelsin aklına. Şimdi bazen direkt şunu yapıyorsunuz. 50'den 7 bölü 10'u çıkartıyorsunuz falan. Hayır bak burada 7 bölü 10 tanesi gibi bir şey söylememiş. 50 sorunun 10'da 7'sini, 50'nin 10'da 7'sini bulacaksın. Bir bütün var. Bunun basit kesir kadarını bulacaksın. Birim kesirini bulmam lazım. O zaman ne yapıyordum? 50'yi Öncelikle 10 parça var ya, 10 parçanın da tamamı 50. Bir tanesini bulmak için 10'u 50'yi 10'a böldüm 5. Ama 7 tanesini doğru bulmuş. O zaman 7 tane 5 demek. 7 ile de 5'i çarparım. 35 tane doğru vermiştir. Doğru cevap vermiştir. Dikkat et. Eğer test sorusu olsaydı bu şıklarda 35 de olurdu. Ne olurdu? 15 de olurdu. Neden 15 olurdu? Şunu işte kaç tane yanlış cevap var da diyebilirdi. O zaman ne yapacaktım? Tüm sorudan 50'den 15'i çıkartacaktım. 35'i çıkartacaktım. Bunlara lütfen dikkat edelim. Peki, şimdi ben size şöyle bir soru sorsam. 2 bölü 3'ü 12 yumurta olan kutunun tamamı kaç yumurtadır? 2 bölü 3'ü 12 yumurtaymış bak. Benim burada şunu düşünmem lazım. Tamamını vermiyor burada. 2 bölü 3'ü yani 3'te 2'sini vermiş. Bu da parçadan bütün oluyor. Bak bir parçası var ve tamamını soruyor. Ama diğerinde bir bütün vardı. 12 yumurta vardı ve bunun bir kısmı gidiyordu. Kırılıyordu ya da ne bileyim ben işte dökülüyordu. Ama burada bir parça var. Parçadan bütünü soruyor. Bundan dolayı da şöyle kodluyor bazı öğrencilerimiz. İşte bir sayıyla başlıyorsa bu bütünden parçaya, bir kesirle başlıyorsa parçadan bütüne. Ama böyle bir ezbere gerek yok. Zaten soruyu okuduğunuzda anlayacağınız şey direkt aklınıza yerleşecek. Ezberci olarak bakmazsanız. Bak burada ne diyor soru? 3'te 2'si 12'ymiş. Demek ki 3 tane parçam yine var. Ama bunun ikisi 12 ediyor. Burada o zaman yine bir tane kutucuğu bulmak için ne yapmam lazım? 2 tane kutucuk 12 ise bir tane kutucuk 12'yi 2'ye bölerek bulabilirim. 6. Bunlar eşit değil mi? Bu 6, bu da 6. Bu da 6. Tamamını buldum bak. Bana zaten tamamını sormuyor muydu? O zaman ne yaparım? Tamamı olan 6, 6, 12, 12'de de 6'yı toplarım. 18. İşte bunu da tam tersi olarak şöyle yapacaksın. Sen şimdi ne yaptın? 12'yi bak farkındaysan 2'ye böldüm. 2'ye. Normalde ne yapıyordun? 12'yi 3'e böldüm. Bütünden parçaya konularında. Çünkü orada tamamı bak buradaki tamamı 12 idi. Ama parçadan bütüne sorularında yukarıdaki sayıya bölüyoruz. Yani paya. Çünkü o kadarlık kısmı 12 ediyor. Tamam mı? 12'yi 2'ye böldüm 6. Çıkan sonuçla da payı.
Şu paydayı çarparım. Çünkü payda tamamı olduğundan dolayı ve bana soru tamamını sorduğundan dolayı da paydaya çarpıp bulabilirim. Şimdi mesela bir tane daha hemen yumurtalı sorudan örnek verelim. Diyor ki 4 bölü 7'si 24 yumurta olan bir sepette toplam kaç yumurta vardır? 4 bölü 7'si 24 yumurtaymış. Yani ben şimdi burada bakıyorum paydam 7. 7 tane kutucuk mu çizeceğim? Ya da paydam 18 olsaydı 18 tane kutucuk mu çizecektim? Hayır. Yani tabii ki de kutucukla anlıyorsan çiz ama büyük sayılarda kutucuk çizmekle uğraşamayacaksın. Mantığını anlayacaksın. Hayalinde çiz bu kutucuğu. 7 tane kutucuk var ve bunun 4 tanesi 24'müş. Bana da tamamını soruyor. Bilerek yazmıyorum şu an, hayal et diye. O zaman ne yapacağım? 4 tane kutucuğun bir tanesini bulacağım. 24'ü 4'e bölerek yapacağım bunu da. 6. Demek ki 7 tane kutucuğun her biri 6. Ama bana burada tamamını soruyor. Ben burada şu an bir tanesini buldum. Ne yapmam gerekiyor o zaman? 6'yı da 7 ile çarpacağım. Tamamı çünkü 7 tane değil mi bunun? Kaç oluyor? 42 tane de burada yumurta var sepetimizde. Yani eğer bir 12 tane yumurtanın 3 bölü 4'ünü soruyorsa bu parçadan, işte bütünden parçaya şöyle yazayım. Çok karışık oldu, bir saniye. Silelim. 12 yumurtanın 3 bölü 4'ünü soruyorsa bu bütünden parçaya 3 bölü 4'ü 12 olan 12 tane olan yumurta diyorsa da bu da parçadan bütüne. Bugünkü konumuz buydu. Bence çok basit. Bence değil, bence sizce çok basit. Şimdi bakalım 2 bölü 3'ü 18 olan sayının tamamını bulalım diyor. Bak şekil çizeyim mi bunda da? 3 tane parça varmış ve bunun 2 tanesi 18'miş. Bana tamamını soruyor. 2 tanesi 18'e bir tanesi de 9, 9. Bunların üçü aynı değil mi? Aynı. Burası da 9. Demek ki ne yaptım ben burada? Tamamını sorduğu için 27. Ama her defasında şekil çizecek miyim? Hayır. Bu tarz sorularda da şunu yapacağım. Bana iki tanesini verdiğinden dolayı 18'i paya böleceğim bu sefer. 9. 9'la da tamamını bulmak istediğimden dolayı, tamamı da 3 olduğundan dolayı 9'la da 3'ü çarpacağım. Tamamı da 27 diyeceğim. Şimdi bu soruyla devam edelim. Berkay Bey <laughs> Berkay elindeki kitabın 4 bölü 7'sini okuyor.
Okumuş hatta. Berkay bu kitaptan 240 sayfa okuduğuna göre kitabın tamamı kaç sayfa olduğunu bulunuz. Şimdi Berkay kesir olarak vermiş, öncelikle 4 bölü 7'sini okumuş. Ve bunu da sayı olarak da sayfa olarak da vermiş. Bu 4 bölü 7'si 240'a denk geliyormuş. Yani bir parçadan bütüne söz konusu var bunun. Yani okuduğu kısmı 7'de 4'ünü okumuş ya. Bu dörtlü kısmı 240. Şekil çizmiyorum bak. Diğer soruda çizeceğim şekil. Burada hayal et. 7 tane parçam var. Bunun 4 parçasını okumuş ve bu 4 parçası 240 sayfa oluyor. O zaman benim burada yapmam gereken şey bir parçasını bulmak. Nasıl bulurum? 4 parçası 240 değil mi arkadaşım? O zaman 240'ı 4'e bölerim. Bir parçasını bulurum. Bir parçası 60 sayfa. Tamamını soruyor. Tamamını bulmak için de ne yapmam gerekiyor benim burada? Benim tüm parçam kaç tane? 7 tane parçam yok mu? O zaman ben 60'ı 7 ile çarparım. 240 sayfa olduğunu bulurum. Şimdi son sorumuza devam edelim. Ersin Bey bir yolun 8'de 3'ünü gitmiştir. Ersin Bey 102 kilometre yol gittiğine göre yolun tamamı kaç kilometredir? Zaten soru sana tamamını soruyor. Yani ne yapman gerektiğini söylüyor. Ne bu? Parçadan bütüne. Ne yapıyordun zaten parçadan bütüne? Payı bölüyorsun, paydayla çarpıyorsun. Ama daha demin dediğim gibi bir sonraki soruda şekil çizeceğim dediğim için şimdi şekil çizeceğim. Kaç parçam var? 8 parçam. Güzel çizeceğim inşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şurada da 7. 7 çizgi çizdim. 8 parça oluştu. Bunun 3 tanesi gidiyor. 3 tanesi 102 ediyor bak. Bana tamamını soruyor. Benim o zaman buradaki bir tane kutucuğu bulmam lazım. Nasıl bulacağım? 102'yi 3'e böleceğim. Kaç olacak? 34. Bir tanesi 34 ise bunun, diğerleri de 34 değil mi? Tamamı, çünkü bunların parçaların eşit. 34, 34, 34, 34. Tam bir sürü buradaki 8 tane 34'ü toplamayacağım tabii ki. Ne yapacağım? 34 ile 8'i çarpacağım. Kaç oldu? 272 kilometre yolun tamamı. Bak şekli çizmeme gerek var mıydı? Yok. Ben zaten hayal ettiğim üzere 8 parçanın 3 tanesini gitmiş. Bu da 102 kilometre olmuş. O zaman ben direkt 102'yi 3'e bölerim. 34 derim. 34 kilometre gitmiş. Geri kalan Değil, bana neyi soruyor? Yolun tamamını soruyor. Zaten kaç tane parçam vardı? 8 tane parçam vardı. O zaman bir parçam 34 ise 8 parçayı bulmak için 34 ile 8'i çarparım. 272 kilometre derim. Bak sorular size şunu da diyebilir. Geriye kaç kilometre kalmış diyebilir. Tamam mı? O zaman da yapacağın şey tamamını bulup çıkartacaksın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.